Hoş geldiniz dostlar. Analiz videomuza geçmeden önce içeriklerim hoşunuza gidiyorsa, faydalanıyorsanız yorumlarınızla, beğenilerinizle ve abone olarak kanalı ve beni desteklemeyi unutmayın. İyi seyirler. Haftayı kapattık. Kapanışımızı değerlendirelim. Hem de önümüzdeki hafta nelerle karşılaşabiliriz bunlara bir bakalım. Ee, majör kanal yapımızı zaten biliyoruz. Şuradaki yükselen yapımızı. Ee, bu yükselen içerisinde biz e, hareketlerimizi sürdürüyoruz. Aynı zamanda şurada gördüğünüz gibi bir süredir de düşen etkisinde devam ediyoruz. Bu düşenin açıları aşağı yukarı değişiyor. Yeni tepeler oluşturuyoruz vesaire. Yani hem e, minör tabloda hem düşenler hem de yükselenler oluşturarak devam ediyoruz hareketlerimize. Bu hareketlerin sonunda elbet bir gün bu sıkışmalar sonlanacak ve bu sıkışmaların sonlanmasıyla beraber hareketler daha da netleşecektir diye düşünüyorum. Sıkışma sonlanma tarihi olarak yirmi altı Haziran civarı, yani yirmi beşi olur, yirmi dördü olur, birkaç gün öncesi birkaç gün sonrası gibi bakabiliriz. E, bu tarihlerde e, yani orta noktaya yirmi altı Haziran'ı koyalım. yirmi altı Haziran gibi bir tarihte, e, bu yakın tarihlerde e, bir hareketin başlaması muhtemel. Çünkü sıkışmaların sonlanacağı bölgeler olarak da görünüyor, trend bölgeleri olarak. E, ama tabii e, piyasada ne olacağını net bir şekilde bilmemiz çok mümkün değil. Fakat e, biz yaşadığımız sıkışmanın e, tam anlamıyla e, bir akümülasyon, bir güç toplama, e, bir yeni hareketlere başlangıç için hazırlık olduğunu net bir şekilde görebiliriz. Bu çok bariz bir şekilde görünüyor. Şimdi düşen bir trend içerisinde olsak da şöyle bakıyoruz. Aslında düşen tepeler var. İki tane şöyle bir önemli tepemiz var artık. Bu tepeler içerisinde biz düşüyor olsak da aynı zamanda diplerimizi de yükseltiyoruz. Ee, bu sebeple zaten güzel bir akümülasyon, güç toplama, bir sıkışma, majör bir sıkışma yaşıyoruz. Dolayısıyla bu sıkışmanın sonlanma tarihleri olarak da yirmi altı Haziran civarı tarihleri dikkat edebiliriz. Peki e, biz haftayı nasıl kapattık bir ona bakalım. E, aslında haftayı sınırda yerlerde kapattık. Yani hem günlük e, tablomuzda hem de e, dört saatlik tablomuzda trend desteklerinin e, dibindeyiz. Yani artık buradan aşağısında e, bir alt trendi deneyecek, deneyeceksek işte buranın üzerinde tutunursak da yukarı hareketleri göreceğiz. Muhtemelen şuradaki yeşil kanala ilk etapta bir hareket görme olasılığımız var. Yani hafta sonu bilmiyorum gerginlik olur mu yine jeopolitik anlamda. Bunlar etki eder mi fiyata bilmiyoruz ama teknik olarak baktığımızda sınırda bir kapanış yaptık şurada üç bin üç yüz yetmiş bölgesinde. Bunun üzerinde eğer biz açılışı e, yukarı yönlü yaparsak ve güçlenebilirse burada üç bin dört yüz üç ilk deste, ilk majör direncimiz olacaktır.
E, bu direnç bu direncin geçilmesi halinde üç bin dört yüz yirmi dörde bir hareket görebiliriz. Onun üzerinde de üç bin dört yüz elli yedi, üç bin dört yüz yetmiş sekiz bölgeleri, şu bölge özellikle dediğim gibi şu daha önce de belirttiğim kanal. E, bu kanal üzerinde kapanışlar bize daha net sinyaller verecektir yukarı yönlü. Ee, şurada gördüğünüz, hatırlıyorsunuz bunu. Geçen hafta bunu konuşmuştuk. Ee, İsrail İran'a saldırdı vesaire. Ee, o saldırıdan sonra altının yukarı hareketinde bu bölgenin henüz aşılamadığını ve e, burada çok dikkatli olmamız gerektiğini söylemiştim. Her ne kadar savaş tam tamları çalınıyor olsa da teknik bize burada önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzu söylüyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyız, şüpheyle yaklaşmalıyız böyle dönemlere diye belirtmiştim. Nitekim buradan gelen düzeltme gayet de sağlıklı oldu gibi duruyor. Bu sağlıklı düzeltmenin ardından biz net bir şekilde e, yeniden yukarı hareketleri bekleyebileceğiz. Fakat şu an dediğim gibi belirsizlik hakim. E, artık ne haber mi etki yapar yoksa teknik olarak e, işte majör trendlerde bir bozulma olmadığı için e, net e, bir aşağı yönlü hareketin devamı vesaire bekleyemiyoruz. Aksine yukarı yönlü hareketleri bekleyebileceğimiz destek bölgelerindeyiz. Önemli destek bölgelerindeyiz. Ee, biz şu düşenin etkisinden kurtulduğumuz zaman yine önümüzde önemli direnç bölgeleri olacak. Yani yine uçup kaçamayacağız ama şuranın üzerinde artık bir kapanış gördüğümüzde yeni A T H bölgemiz zaten direkt hemen e, oraları deneyeceğini düşünüyorum altının. Peki e, biz haftalık tabloya bir bakalım. Haftalık tablomuzda ne var? Haftalık tabloda geçen hafta demiştim ki şuradaki kapanışımız gayet pozitif. Bu pozitif kapanışla beraber biz üst kanala attık. Fakat e, kapanışın net bir kapanış olmaması ve günlük tabloda da önemli bir direnç bölgesi olan e, üç bin dört yüz otuz bir bölgesinin üzerinde net bir kapanış göremediğimiz için buradaki kapanışı teyitlememiz lazım. Yani bir kapanış daha burada, burada yapabilirsek, şu üstteki gri kanalda yapabilirsek o zaman bu kanalın içerisindeki hareketleri konuşmaya başlayabiliriz demiştim. Ee, yine burada eğer bir dönüş olursa sarı kanal içerisine, sarı kanal içerisinde de üç bin dört yüz, e, üç bin üç yüz kırk sekiz bölgesinin denge bölgesi olduğunu ve bu bölgeden tepkilerin gelebileceğini, majör destek olarak bu bölgeyi takip edebileceğimizi söylemiştim. üç bin üç yüz kırk sekiz bölgesine bir deneme yaptı. Oradan direkt tepkisi, yukarı yönlü tepkisini aldı. Sonra bir deneme daha yaptı. O denemede de sanırım şöyle bakayım. üç bin dört yüz kırka kadar falan inmiş. üç bin üç yüz otuz dokuza kadar falan inmiş. Yani yedi sekiz dolarlık bir aşağıda sarkma olmuş. Fakat destek seviyemiz şu an korunuyor. Haftalıkta önemli olan diğer bir konu bizim haftalık tablomuzda yeni bir yüksek tepe yapmış olmamız. Bu kırmızı mumla beraber biz en son şu tepeyi yapmıştık. Şuradaki bölge. Hatta orayı da işaretleyelim şimdi.
En son tepemiz buydu. Yeni bir tepe oluşturmuş olduk. Dolayısıyla bu tepeyi de şu an önemsemeliyiz. Artık üç bin dört yüz otuz üç bölgesinde bizim bir tepemiz var. Yüksek bir tepe yaptık. Şimdi yapacağımız bütün şeylerde, beklentilerde eğer şu sarı kanalın dibine kadar bile bir hareket görürsek, yani üç bin iki yüz seksen altı bölgesi sarı kanalın dibi oluyor. Bu dibe kadar bile bir hareket görsek yine dip oluşumu anlamında herhangi bir negatif görüntü olmayacak. Dolayısıyla herhangi bir negatif görüntü olmayacağı için bu sarı kanalı biz sınır kanalı olarak şu an hala da görebiliriz. Yani bu kanalın altında biz aşağı seviyeleri bekleyebiliriz. Bu kanalın üstünde de yukarı seviyeleri bekleyebiliriz. Aşağıda ne var? Dip olarak üç bin yüz kırk bir, yukarıda ne var? Tepe olarak üç bin beş yüz yetmiş altı görünüyor şu an. Ama bu kanalın e, sınır olduğunu varsayarsak neyle karşılaşacağız? Kanalın dip bölgesi üç bin iki yüz seksen altı. Yani biz önümüzdeki hafta üç bin iki yüz seksen altının üzerindeysek e, bu kanalın içerisinde e, yukarı yönlü hareketleri bekleyebiliriz. Eğer üç bin dört yüz otuz dördün e, üzerindeysek o zaman şu gri kanalı konuşmaya başlayabiliriz. Tabi buradaki kapanışın ne kadar güçlü olduğu da önemli olacak. Haftalık tablo bizim majör trend tablomuz biliyorsunuz. Majör böl-, majör tabloda herhangi bir bozulma hala da göremiyoruz. Yani altın güçlü bir şekilde hareketlerini sürdürüyor. Yüksek tepe yapa yapa gidiyoruz. Yani şuradaki hareket aslında bizim için altın altına baktığımızda e, orta vadeli tabloda, trend, majör trend tablomuzda gayet pozitif bir kapanış oldu. Gayet pozitif bir e, burada bir tepe görmüş olduk. Yüksek bir tepe. Artık biz bir yüksek dip arayacağız. Şu kanalın altına kadar, dediğim gibi alt bölgesine kadar, yani üç bin iki yüz seksen altıya kadar inişlerde hiçbir sıkıntı yok. Buranın altında bir hafta kapanışı beklersek o zaman aşağı yönlü hareketleri de, hareketleri de bekleyebiliriz. Bu hareketler bizi nereye götürür? Onları o zaman konuşuruz ama ilk e, mesela karşılaşacağımız hareket üç bin iki yüz on altı bölgesi olacaktır. Buralar majör destek direnç bölgeleri olduğu için bu bölgelerde net şekilde e, biz e, şeyleri, yani destek bulmasını fiyatın bekleyebiliriz. Şöyle bir bakalım. Düşen tablomuzda yine şuradaki destek direnç bölgelerini e, net bir şekilde görebiliriz. E, ama bizim tablomuzda şu an herhangi bir e, bozulma olmadığı gibi akümülasyon sürecimiz devam ediyor. Böyle dönemlerde dediğim gibi, daha önce de belirttiğim gibi tekniğe önem vererek, tekniğin söylediği şeyleri dinleyerek, anlayarak ona göre hareket etmek zorundayız. Haberler vesaireler bizi aşırı derecede yanıltabilir. Bu manipülasyonlara gelmememiz gerekiyor. Çünkü e, piyasayı şu an bir şekilde şekillendirmeye çalışıyorlar. Sıkışmaların dediğim gibi sonlanmasıyla alakalı e, yakın bir dönemde muhakkak bu sıkışmalar sonlanacaktır. E, bu sıkışmaların sonlanmasına göre de hareketlerde ivmeler kazanılabilir. E, ama e, bu süreçte özellikle böyle teknik e, belirsizlik dönemlerinde e, biz kesinlikle haberlere vesairelere çok da güvenmemeliyiz. E, ne olursa olsun, nasıl bir gelişme olursa olsun, nasıl burada İsrail-İran savaşı başladıysa ve bu savaş sayesinde altın yükselmesi gerekiyorsa ve yükselmiyor, düşüyorsa aynı şekilde e, bunlar bir barış yapar. Bu barışın ardından teknik seviye bizim için burası dip diyordur. Bu dipten alır yukarı gider. Yeni bir A T H bile gösterebilir. Teknik seviyelere özellikle dikkat etmemiz gerektiğini belirtmek istiyorum. Ee, bu haftaki durumumuz bu. Yine hafta içerisinde gerekirse bir güncelleme yaparız. Ee, hepinize bol kazançlı bir hafta diliyorum. Ee, sağlıklı bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.